Bugün sizlerle birlikte Water Battle Flip yapacağız.
Gerçekten mi? Biliyorduk.
Parktayız. Normalde burada on on beş kişi oluyor.
Emin misin? Gerçekten.
Bulduk.
Ha.
Sonra
Yok artık. Bravo geri zekalı.
ya ben nasıl alacağım lan onu?
Nereye gitti lan top?
Elinle elinle.
Bekle bekle bekle. Çekiyorum değil mi?
Çekiyorum.
Evet.
İşte yarım akıllı çocuğun dramı.
Sus oğlum, bir videoyu bozma.
Ne? Bravo.
Oluyordu var ya.
Duramadı.
Gerçekten.
On güneş var la.
Bravo.
Burada size çarkı çevirsen ne güzel olur.
Çocuğun üzerinde ne?
Oha.
Benim size çarkımı.
Baksana bak bak bak.
Benim size çarkımı çevir.
Ses şarkını ver.
Dur. Arkadaşlar ses çarkım. Nerede lan? Heh.
Ses şarkını ver.
Bunu da tanıtayım videodayken.
Kameramanın ismini söylemeyelim.
Tamam.
Kameramanın, kamera, kameramanın ismi kameraman.
Lan nerede? Şu.
Bunu da öğrenin. Küçükken kameraman diye koymuşlar ismini, kameraman oldu.
Versene ver. Ben orada stres şarkı çevireceğim.
Sensin o.
Ver.
Hadi çevir.
Şunu tut.
O benim ha.
Şurada dur.
Arkadaşlar bu ara o ses çarkı benim. Bir dakika olmuş lan. Adını söylüyorum kameramanın.
Mahmut Delioğlu.
Mahmut gel.
Sensin o.
Mahmut Delioğlu. Tanıyorsun değil mi?
Aya müdür. Ay müdür diyorum.
Baba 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 baba.
Çok zor bir şey. Bunu istiyorum.
Yakından çekim alalım. Şş, Cem Bey yakından çekim alabilir miyiz?
Ver. Ver yakından çek.
Dur lan. Beni çek burada. Ahmet diye. Çek lan beni.
Arkadaşlar kamera gitti. Geldi. Uy.
Göster. Beni göster bir de.
Güzel oldu. Evet arkadaşlar. Burada bir efendi duruyor. Özürlülük hareketi yapıyor.
Lan bak eşek ağaçlarına.
Nerede lan?
Ama küfür içeri <laughs> videoyu kapatırız. Lan bir an gelin.
Döndürüyorum.
Döndür. Ne güzel dönüyor değil mi?
Aşağı geçip izleyeyim mi? Bir dakika.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz beni. Şu an şurada bu sert bir döndürüş yaptım.
Bu bu şey var ya.
Şimdi aşağı iniyoruz. Ve ne?
Sen Eda'yı çağırdın mı sen? Eda'yı.
Bilmem.
Eda'yı çağırdın mı?
Çağırmadım.
Ya yürü. Çok ünlüyüm, herkes beni tanıyor.
Oğlum benim güzel
Görüyorsunuz. Görebiliyor musunuz? Şurada çevir şurada.
La Ahmet, sen şunu tanıyor musun?
Hayır lan şurada.
Ha?
Ahmet sen şunu tanıyordun değil mi?
Hı hı.
Karşındakini.
Biliyorum.
Helvanı çocuk. Ya canlı yayındayız ya. Evet, videoyu bozdu. Du du du. Lan şunu döndür.
Lan gülüyor ya oğlum.
Batı Batı Flip videosunda bunu yapıyoruz.
Lan batı batı flip yapmışlar.
Abi bulanık gözüküyor kamera. At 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 at. At bakayım suyu.
Atayım dur. Lan yanında yapıyor.
Ana buradaymış lan.
Allah.
Lan markası gözüktü.
Benim boğazım ağrıyor mu? Benim mi?
Burada bir çocuk duruyor.
Ağrıyor, ağrıyor.
İsmi Efe.
Ağrıyor.
Ahmet'in kardeşi, kameramanın kardeşi. Bak.
Hayır.
Pep Pineapple Apple Pen yapıyor lan çocuk. Pep Pineapple Apple Pen.
Kapat bir, kapat bir.
Abi ata. Aa!
Abi.
Lan! Durdu geri düştü, durdu geri düştü.
Dondurma.
Tamam.
La gider misin? Canlı yayındasın. Yapma.
Çakmayın lan çakmayın.
Cem. Kapat bir.
Nasıl alacağım ben geri onu?
Ben vereyim. Şşş, ben at.
Bana ver.
Ver, ver bana.
Bana at, bana at. Benim şu. Bana ver.
Ben de bir kere dedim dur.
Dene.
Rahmet atarım.
Nereye attın? Çüş. Dur dur dur, onu çekmem lazım. Ay, kamera gidiyordu. Ver, bak, çekiyorum şu an. Ne yaptın lan? Şey patlatıyordun, git. Sana vermiyorum kamerayı.
Evet.
Bir şey patlıyordu lan.
Şey, şu buzlu var ya ondan alacağım.
Salıncakta durdurmaya çalışacağım.
Kendine de.
Şimdi.
Tamam mı?
İyi izleyin.
Alırım, param yeterdi.
Kaç T L var?
Abi.
Bin lira bin lira.
Al.
Ver.
Markayı sokayım.
Markayı sök.
İki tane bin lira var.
Yani toplam kaç lira?
İki lira.
Bravo.
Gelecek mi?
Bravo deyince bravo.
Tamam.
Verir misin? Şey, sök.
La oğlum markasını görünüyor lan, ben çekeyim dur.
Yeniden çağırır.
Çek. Beni çekme.
Neler çağırmaya gidiyorum.
Beni çekme ama.
Tamam çekmiyorum.
Cem.
Şöyle bir çakayım. Evet seni tanımaya istiyoruz. Sakın küfür yok. La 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 la.
Cem. Lan yürü git.
Banka! Banka al bütün parayı bana.
Biz yapmıyoruz.
Kim yapıyor peki?
Biz yapmadık ki.
Kaçan çocuk.
Şu yap.
Ya bebeğin başına gelse ne olacak?
Kaç kaç. Tamam, artık burada yapacağız. Abi ne yapıyor bu kız ya? Kadın ya. Tövbe.
Küçük çocuk orada. Abi.
Sadece duvarı çekiyor.
Di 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 di. Di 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 di. Di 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 di. Dur çekil çekil. İşte gidiyorum. Ah. Lan ne vuruyorsun? Oh. Atıyorum. Hazır mısınız? Abi, abi, abi. Çekiyorum, çekiyorum, atıyorum. Abi. Var ya video dışında öyle bir yaptım ki bunu.
Efe'ye.
Ah, oluyordu. Kameraya çıkmak istiyor musun? YouTube'a atacağım bu videoyu.
Efe hiçbir şey yapmıyor.
Ne yapabilirim?
Böyle bayılıp kaldı bir bak.
İstemem. Lan Samet niye gelmedi? Abi çocuk bayıldı galiba. Büyük ihtimal salaklık ediyor. Bakalım. Hayvanlık mı ediyor? Ya gülüyor bu çocuk ya, gülüyor. Bu gülüyor.
Gözünü açtı. Gözünü açtı.
Gülüyor. İ, i, i. Ya gülüyor bu çocuk ya. İnanmayın sakın. Gülüyor bu çocuk. İnanmayın. Bakın. Yaşıyor. Yapma yapma. Döverim seni. Döversem ne... Dur.
Ya dövmem.
Döversem ne yapar? Soru soruyorum sana. Döversem ne yaparsın?
Sen, sen, sen sus, sen sus.
I have a pen yapıyor. Ne yapıyor bu çocuk ya?
Bak şöyle yapıyor. Ben biliyordum onu.
Ne yapıyor bu çocuk?
La oğlum o bizim kardeşimiz oğlum sen. Deli misin lan? Akşam geldi oğlum bana.
Aa!
Video çekmek ezap çeker.
Evet.
Neyse. Garip videonun da sonuna geldik. Aa. Ama son olarak son olarak son olarak işte gidiyorum. Durdu mu?
Durmadı canım. Allah'ım yarabbim.
Galiba durdu.
Durmadı.
Ver bir şişeyi ver.
O tam isabet.
Oo.
Çekil. Çekil. Çekil.
Gel gidelim.
Oo! Oo! Lan niye alıyorsun? Oradaydı.
Aha cebimde bir şey var.
Ya seni YouTube'a çıkarıyorum, sen bana eziyet çektiriyorsun.
Kim var?
YouTube'a çıkarmak için
Bedava.
Arkadaşlar benim de kanalım var.
Ya. Kanalın var mı?
Hı. Ahmet Baydar diye.
Tamam tamam, ben açıklamaya koyarım. At.
bakacağım yoksa döverim seni.
Ananı baba. Duruyordu, evet duruyordu duruyordu. Wii.
Ne videosu çekiyorum?
Garip video.
Ebe ya.
Şu an bir milyarlık stres çarkını kırdık. Dönüyor. Nasıl dönüyor lan bu böyle? Hızlı döndüreyim mi? Oha!
Nasıl dönüyor lan?
Oha!
Siz malsınız. Bunu gidelim.
Abi çok değişik bu.
Bu nasıl dönüyor?
Mallar altında şey var.
Bu nasıl dönüyor?
Şşş.
Bir şey söyleyeceğim.
Durma dur. Dur gel. Ver.
Gelsene bunu.
Ver ver.
Bunu
Ver. Ver ver. Burada değil. Şimdi bu stres çarkını inceleyeceğiz.
o benim o benim seçim.
Ahmet'in stres çarkı.
Ver şöyle şuraya koy lan.
Durun durun. Dur bir inceleteyim. Tamam. Koydum.
Ben döndürürüm, ben döndürürüm.
Dur dur dur. Dur sen şunu tut. Şöyle çek.
Kameraman.
Şimdi ver bana.
Oo.